Gaziantep Yöresel Lezzetler Şenliği.
Cağ kebabı abi. Yok, bu Erzurum abi. Antep o yana.
Bu Erzurum usulü. Burada kesilen kebaplar, burada mangalda bir kez daha.
Vallahi gezelim bir bakalım dedik. <laughs> Şöyle. Antep mutfağı güzel ya. Severiz Antep mutfağı. <laughs> Vallahi neredeyse var işte hepsi.
Nohut Mehmet Bey'e bak. Evet. Antep'in içli köftesi.
Antep'in içli köftesi. Bunlar ne?
Bunlar sarmalar.
Dolma sarmalar. Ve çiğ köfte var galiba.
Şimdi biz Ayvalık, Balıkesir Ayvalık halkına bir şehrimizin güzel ürünlerini getirmişiz. Bizim için bir gurur verici bir şey, şereftir. İnsanlara hizmet bizim için bir şereftir yani.
Bunlar ne peynir abla?
Kuymak peyniri beyefendi.
Kuymak bunlar.
Trabzon.
Evet. Benim memleketimin baharatları gelmiş, salçası gelmiş, peyniri gelmiş. Acılı biber salçası aldım.
Peki. Baktın mı tatlarına nasıl?
Güzel baktım, çok güzel.
Gerçekten güzel değil mi?
Gerçekten çok güzel.
Bizim bu taraflarda aynı tadı bulamıyor musun?
Hayır, kesinlikle yok.
Neden bu fark var sence?
Dünyaca ünlü bizim mutfağımız biliyorsun. Hatay mutfağı, Antep mutfağı dünyaca ünlü.
Sucuğu da karşı taraftan aldım.
Ama çok güzel, her şey güzel.
Abi neyim yok, her şeyim var Allah'a şükür. Bak böyle zahter var, karabiber var, köfte baharatı, kaju, salata, zeytin dolma baharatı, biberler, ev yapımı isot, kimyon, zerdeçal, zencefil, kekik, Allah'a şükür turşu. Ne ararsan ben. Isot salçasına kadar var bende baba.
Isot salçasına kadar var.
Tabii tabii, ne ararsan var bende.
Evet. Ses.
Ben sana kızsam, ben sana kızsam sen yüzüme söylerdim. Böyle bir şey ben sana kızdım diye. Antep karası, bu da Antep fıstığı kavrulmuş.
Meşhur bu Antep'in bu fıstığı.
Bu Antep sucuğu abi.
Antep'in sucuğu bunlar.
Antep lahanası.
Bunlar yöresel lezzetleriniz değil mi?
Ama hep kuru kuru da böyle yiyorlar evde. Bazı da böyle çok ince oluyor.
Evet.
Onda böyle elde de yiyorlar, yiyebiliyorlar yani.
Evet, onun çayın yanına yine.
Olur ablam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ablacığım. Yöresel olarak ballarımız değişir. Bitlis balı ayrıdır, Kars balı ayrıdır, ondan sonra Erzurum balı ayrıdır. Bizimkisi 3000-3500 rakımlı dağlarda yetişen ballar. Sen ne istiyorsun ki?
Ne kadar?
Tamam biraz sonra.
Pestiller tamamen yöresel. Nefis gözüküyorlar.
Bu Trabzon kısırıdır. İçerisinde karabuğday unu, keten tohumu, ay çekirdeği, mahlep, tereyağı ve süt var efendim. Trabzon'dan geliyor. Orada yapılıyor galiba. Ben Gaziantep'ten geldim ama Trabzon'dan geldim.
Resmimizi bol bol çek abi. Reklamımızı yap.
Sana kaymaklı fıstıklı yeşil midye ikram ettim abi. Açılıp kapanıyor kapaklı midye. Arasına limon sıkmadan yiyeceğim bunu. Tatlı tatlı.
Parayı çok koy cebine. Allah'ım böylesini bulamazsın. Şampiyon oldu şampiyon. Sağ olasın ablam.
Bunlar lahmacun mu?
Onlar kağıt kebabı.